Bir dakika, yine mi bir Türk dizisi geldi? Şimdi Norveç nerede abi? Abi ne oluyor? altı eyaletlik Norveç Almanya'yı vasal almış. Almanya'da İsviçre'yi vasal almış. Kafanıza vurayım. Selamlar, hoş geldiniz. Yeni bir Age of History ikide. Kardeş bugün Liechtenstein'la yine yine geldin. Puh senin ben. Yani yine karşıma çıktı. Yine ben bu kadar güzel oynanacak devlet varken yine Liechtenstein'i seçtim. Liechtenstein'la Holy Roman Empire kuracağız.
Anlıyorum.
Bu arada Holy Roman Empire'ı, yani Kutsal Roma İmparatorluğu'nu anlattığım tarih videosuna gitmezseniz şuradan teknoloji puanlarımız tabii ki de atak ve e, defans bonusuna sonuna kadar vermemiz lazım arkadaşlar. Çünkü çok önemli. Küçük bir ülke için çok önemli. Çok küçük bir ülke olduğumuz için kaynağımız geri zekalı gibi olacak. Hani kötü kötü şeyler söylemek istemiyorum ama bari şeyi de verelim de hastalıklı.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Zaten beş kişiyiz. Kaç kişiyiz ülkede? on bin kişi, bir de hastalık vurursa zaten ne yapacağız anlamıyorum.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Direktmen ilişkilerimizi arttıralım. İlk hedefimizi ben size söyleyeyim gençler. Liechtenstein olarak ya Avusturya ile ya da İsviçre ile müttefiklik kurup ikisinden birine dalacağız. Oyun bize neler çıkartacak? Biz kime yene yeneceğiz? Kime yenileceğiz? Neler olacak? Bunlara bir bakalım. Aa, İsviçre diyor ki gel müttefik olalım. Kabul kanka. Adamın dibi geldi ya.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
İsviçre ile müttefik olup Avusturya'ya dalacağız. Bu belli oldu.
A few moments later.
Aa, bu Rusya ile falan da savaştı oğlum. Ben buna niye müttefik oldum? Abi yine başladınız mı lan? Yine başladınız mı? Ya sapık sapık, yemin ediyorum sapık. Yine başladı. Kazakistan, Belarus, Ermenistan ve Rusya yine müttefik olmuş. O kadar çok bekliyoruz ki yani. Oyunu bıraktım. Kendi kendine ilerliyor. Aldım böyle, hatta ellerimi bile kullanmıyorum. Şey yaparken, oynarken telefona falan bakıyorum. Elime saçımı falan düzeltiyorum.
Ellerimle mesela, ellerimle mesela saçıma falan böyle. Bak.
Görmüş olduğunuz gibi Almanya ve Fransa savaşı çıktı. Biz hemen şöyle birazcık Fransa sınırına biraz askerlerimize kayalım bakalım. Haydi. Fransa'ya girsek iyi olurdu ya. Kapitüle etti. Vasalı yaptı. Abi Almanya'yı kim tutacak şimdi? Evet arkadaşlar, şurada bir olay çıktı. Almanya yine İtalya'ya girmiş. Ben diyorum ki bu dayı ile beraber gel biz İtalya'ya girelim. Şeyler koparırız. yedi tur. Geliyor mu İsviçre? Geliyor. Riskimizi aldık abi ilk başta. yüz askerle destan yazdık.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Adamın kaynağı yok diye adamın içinden geldi. Yes, tamam, ilk başta güzel başladık. Liechtenstein'in şu anda yüz eyaleti var. Nereleri alabileceğiz? Şimdi klasiktir hocam. Ben şu Vatikan'ı bir çevreleyeyim. Şu San Marino'yu falan almak için. Burada isyan çıkarsa bu isyanları bastırması için İsviçre'ye olan bir kara sınırı yapacağız. İsviçre yalnız kabul etmezse onun kafasına vururum. Şu tek eyaleti. Bazen ittifak olduğunuz botlar düşmanlarınızı yüzde yüz almazsanız size karşı barış anlaşmasını reddediyor. Öyle bir şey yaparsan seni yemin ediyorum yaşatmam. Güzel. Abi yalnız fark ettiyseniz hep İtalya ile büyüyoruz her seride. İtalya reddetti.
Adaya dalalım. Adada büyük bir devlet kurulacak büyük ihtimalle. Adaya çünkü çıkartma atamaz. Şey, İsviçre. Şimdi hocam tak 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 her yerde isyan çıkacak şimdi. Aa, bizim şeyimiz var lan. Paramız var. Oo, paramız var oğlum bizim. Otomatik asimilasyon. İsyan çıkmasın hocam. İsyan çıkmazsa bir şey değil mi size? <laughs> Abi isyan çıkmazsa dedim. İsyan çıktı. Slovenya ve Hırvatistan bana girdi. Bulduğunuz çocuk adamı dalın.
A few moments later.
Red mi ediyorlar, cevap mı vermiyorlar bakacağım. Ha, kabul edildi. Barış anlaşmaları kabul edildi. Andorra epeydir sana çatışmadık bile, kabul et. Etti. Çok iyi. Şimdi ordularımızı tekrardan hepsini birleştirelim gençler. Ee, şimdi sistematik ilerleyeceğiz. Tamam, böyle haybiye bir şey yok. Bu seride her şey planladığımız gibi olacak. Bunları Roma'ya çekelim. Asimilasyon işlemlerini başlatalım ülke çapında. Şimdi abi bizim yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Vatikan'ı bir alalım artık. Abi şöyle beş yüz beş yüz. Vatikan.
Evet.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Maalesef.
Lüksemburg'la müttefik. Hocam ben sana dalacağım. otuz sekiz yıldızlık Vatikan'ı aldık. Tamamdır. Lüksemburg bize savaş ilan etti müttefik olduğu için. Etsin, sıkıntı yok. Şimdi abi. Hatta gel sen de başlayalım Lüksemburg. Abi Vatikan gitti. Ulan ben Vatikan'ı almıştım. Abi masada kazandılar ya. Şimdi o Macaristan'a karşı savaşalım diyor. Savaşırım. Macaristan düşük bir güç. Hem de ilişkilerimize fazla zedelenmesin. Tak yolladık ve kabul edildi barış anlaşmamız. Şimdi hocam bizim bu orduları tekrardan bir yer toplamamız lazım. En en sıkıcı yanı bu. Özellik kesin var ve ben bilmiyorum. Bak adamlar o kadar şey yapmış. Vardır ve ben bilmiyorum, biliyor musunuz? Abi kim kabul etmedi? Ha, İsviçre. Çok da şeysine. Sanki alacak. Aha. Akın beyler, akın akın akın. Akıncılar hadi. Hadi beyler. Beleş ganimet hocam. Zınk zınk. Zınk. üç yüz elli yedi. Ver. Çok konuşma. Oto asimilasyon neredesin? Oto asimilasyon yapsın bakalım hocam. İsyan yiyeceğiz. Gelmiyorum ne Mısır'ı ya. İsviçre sen nasıl başarısız bir iradesin. on dokuzuncusun hala. Bak koskoca Lihtenştayn abine bak, yedinci olmuşum ya. Almanya güzel. Herkes, kimse kimsenin vasalı olmasın. Herkes bir ve bir atmak istiyor. Tamam mı? Oğlum kaç dakika oldu video? Video kırk üç dakika oldu. Biz bu seriyi iki bölümde yaparız he. Şuraları toplamamız lazım bu bölüm. İsyancı çıkmış. Çok da umurumda. Otomatik plan hepsini halledecek. İsyancı çıktı arkadaşlar. Hiç ellemiyorum. Bak tak aldı. Çok iyi.
Asimilasyon sorunumuz. Ülkenin yüzde kaçı ben? Oo, yüzde otuz yedi mi? Bu ülkeyi isyan etmesin kim etsin kanka? Holy Roman Empire için arkadaşlar göstereyim şöyle bir. Şuralar lazım. Yani şuradan Belçika'yı bir atacağız hocam. O bize bir kesin. Ordularımızı Belçika sınırına yığalım. Ama ilk önce şunları alalım ya. İğrenç iğrenç gözüküyorlar. Ülkeye doğru yığılın abi. Bu Ferrara mıydı neydi? Ferrara bir yerden tanıdık geliyor ama. Hocam ben sana savaşacağım. Otomatik planı da açacağım. Çok iyi. Evet, bu ülkeyi aldık. otuz dört yıldızımızı. Artık biz prestijli bir ülkeyiz. Herkes alabiliriz hocam. Şimdi sıradaki hedef, bunun bir müttefiği falan var mı? Yok. Hocam otomatik plan şunu da alabilir mi? Çok iyi. Al onu da, al onu da. Evet. kırk yıldızlık bir ülkeyi de kendimize bağladık. Asimilasyonlarımız var, güzel. yedinci sıradayız. F dokuzdan bakalım. Rusya, Almanya, Fransa, Birleşik Krallık, Türkiye, Polonya'dan sonra yedinci sıradayız. Hocam gelin şöyle. Otomatik planı da açtım. Tamamdır abi. İki tane eyaleti burada onlar aldı. Sıkıntı yok. Sırada Holy Roman Empire. Holy Roman Empire için şuradaki vasalımızı almamız lazım. Bu vasalı bir aradan çıkaralım ya. Ultimatom yollayacağım. Bir daha hiç savaşmaya uğraşmadık. E, sıradaki hedefimize bakalım. Bu kim? Fas. Bizim buraya almamıza gerek var mı ki hocam? Varmış. E, Fas ve United Kingdom var. İlk önce Fas devletine savaş ilan edelim.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Ondan sonra diğerlerine bakarız. İsviçre'yi çağırmadan bile alabileceğimiz bir devlet kendisi. Hocam siz de gelin şuraya. Fas'a güzel bir girelim. Hatta direkt bunları aldıktan sonra yıldızımız yeterse hiç uğraşmam. Fas'a hiç çıkartma atmam. Otomatik plan aktif olmasın. Benim emirlerim geçerli olsun. Fas. Hocam ufaktan gireceğim. Bunları alıp çıkmam lazım. Sen niye Avrupa'dasın? Şimdi Fas, sana yıldızım yetiyor mu? yüz iki. Büyük ihtimal yetiyor. Bunları verirsen direkt ben gideceğim. Seninle hiç uğraşmayacağım. Çok iyi, çok iyi. Şimdi sıradaki hedefimiz neresi olacak? Bakın. Holy Roman Empire dedik. Bak Avusturya, Belçika. Bak bunları da alalım hızlıca. Hani finale büyük ülkeleri bırakacağız. Abicim sen şuraya gelecek misin? Bana güzelce Avusturya toprak. Avusturya'nın müttefiği Macaristan mı hala? Aa, adamlar sağlam müttefik. Bırakmıyorlar birbirlerini. Biz olsak tak diye satmıştık şimdi.
Bak bak.
Şuralara askerlerimizi döşeyelim. Bizi Macaristan zorluyor yani. Macaristan'ın toprakları büyük, ekonomisi fazla, ondan dolayı. Danimarka Savaşı. İlişkimiz kaç seninle? doksan dokuz. Gelmiyorum hocam. Abi gelmiyorum ya. Beni savaşlara davet edip durma.
Yeter be kardeşim ya.
Senin içinden geçeceğim birazdan. Vatikan'ı da alacağız. Almayalım ya da boşver kalsın orada. O bize gizli bir mesaj da alamadık. Girdi ama biraz başarılı oldu Macaristan. Şuraya bir asker takviyesi. Aa, direkt şu başkentine girelim, direkt barış kabul etsin. Tamam hocam, bana şu ikisi lazım. Gerisi sizin olsun.
Kabul etmedi. Avusturya reddetti. Şimdi çakal tabii kendi toprakları ilhak olacak ya. Müttefiğini de zor duruma bırakıyor, o da düşsün. Oğlum bak zaten başın yandı. Başka adamı da belaya sokma. Kendini işin içinden sıyrıl git. Niye başka insanlara zarar sokuyorsun? Bu adam yenilince senin başın göğe mi çıkacak? Sen de yenileceksin zaten. Sen yanmışsın. Başkalarını niye yakıyorsun biraderim? Tamamdır. Şimdi kimle savaştayız? Hırvatistan. Kanka gel. Çok naz yapma. Yenileceksiniz her türlü. Tamam. Hocam bu orduların hepsini şimdi bir yerde yine toplamamız lazım. Sonra devam edelim. Haydi. Haydi. Oo, on beş bin kişi. Almanya Almanya hayvan gibi ordularla geldi. Yapma. Seninle mi uğraşacağım ben şimdi? Asimilasyonu kapat hocam. Asker bassak basamayız gençler. Kapitüle olduk. Ne oldu lan? Her Lüksemburg falan filan barışalım diyor. Hocam bize bunları veriyorsan var ya. Vasal mı olduk lan biz? Değiliz. Tamam. Ee ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Yenildik ama bizden birkaç toprak gitti. Tamam abi, bizim keyfimiz yine yerinde. Yenildik ama olsun. Yani güzel yenildik.
A few moments.
Tamamdır. Hocam size dalacağım. Öyle bir emir aldım yukarıdan. Belçika. Müttefiğin var mı? Montenegro. Alırız. Tamamdır. Ver abi şunları bana. Ben Holy Roman kurup geleceğim. Çok iyi. Şimdi bakalım. Ee, neler lazım daha? Şu eyalet kimin? Macaristan diyor ama o Birleşik Krallığın olma ihtimali var. Çünkü onların da onlar şu an işgalde gözüküyor. Toplayalım abi şunu. Evet gençler. Bu bölümde gördüğünüz gibi şöyle bir kıvrak bir yapıya sahip olduk ama bir dahaki bölüm Almanya'yı alacağız. Yani bir dahaki bölüm büyük ihtimalle ikinci bölümde Holy Roman Empire'ı kurarız. Lan ne oluyor? Bir dakika, yine mi bir Türk dizisi geldi? Şimdi Norveç nerede abi? Abi ne oluyor? altı eyaletlik Norveç Almanya'yı vasal almış. Almanya'da İsviçre'yi vasal almış. Kafanıza vurayım.